Gözler iki gündür İtalya'nın başkenti Roma'da gerçekleşen G20 Liderler Zirvesi'nde. Merakla beklenen Erdoğan-Biden görüşmesine geri sayımda başladı. Görüşmeye yaklaşık bir saat var. CNN Türk ekibinden Büşra Arslantaş ve Hilmi Yaşa Liderler Zirvesi'ni takipte. Hadi Roma'ya gidelim ve sözü Büşra Arslantaş'a bırakalım. Büşra.
Tunç, evet, aslında Beyaz Saray duyurmuştu. Beklenen teyit de geldi Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Amerikan Başkanı Joe Biden'ın Amerikan Başkanlığı koltuğu oturduktan sonraki ikinci yüz yüze görüşmesi bugün Roma'da yaklaşık dediğin gibi bir saat sonra 12.10'da Türkiye saatiyle gerçekleşecek. Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından da dünden bu yana beklediğimiz teyit sonunda geldi. Az önce bu bilgiyi bizlerle paylaştılar. Bunu aktaralım. Biz kameraman arkadaşım Hilmi Yaşar ile birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Roma'da kaldığı otelin önünden gerçekleştiriyoruz şu anda yayınımızı. Burada hazırlıklar başladı. Araç sayısı arttı, korumaların sayısı arttı. Bir hazırlık var ve şimdi şunu da hemen söyleyelim baştan, yayınımızın başından sinyal kesiciler de geldi. Onlar da şimdi çalışırsa eğer yayınımızın kesilme ihtimali var. Onu baştan hemen söyleyelim ve devam edeyim ben şimdi o önemli görüşmenin içeriğine dair. Bugünkü programda G20 Liderler Zirvesi'nin ikinci günü bir kültürel etkinlikle başlıyor. Öncelikle bunu da belirteyim ve saat şimdi bu dakikalarda liderler Aşk Çeşmesi'ne gidecekler. Oraya bir yürüyüş gerçekleştirecekler. Cumhurbaşkanı Erdoğan o etkinliğe katılıp katılmayacağı netleşmedi. Kapıda her ne kadar hazırlıklar devam etse de hala çıkmış değil. Dolayısıyla bunu da yine takip ediyor olacağız. Ama dediğimiz gibi yaklaşık bir saat sonra çok önemli bir görüşme var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerikan Başkanı Joe Biden'la görüşecek ve aslında bu görüşme için şimdi Beyaz Saray kaynakları 20 dakika süreceğini söylüyorlar. Yani Türkiye saatiyle 12.10'da başlayacak ve 12.30'da sona erecek. Ama aslında şuna dikkat çekmekte fayda var. Türkiye saatiyle 12.30'da başlayacak program Liderler Zirvesi kapsamında bir yan etkinlik ve daha Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın taslak programı duyurulduğunda günler öncesinde bu yan etkinliğe katılmayabileceği söyleniyordu. Eğer Biden da böyle bir karar verirse ve iki lider görüşmeyi uzatmak isterse daha da uzayabilir ve Türkiye saatiyle 13.05'e kadar, diğer oturum başlayana kadar, yani iki lider yaklaşık bir saatte görüşebilirler. Ama Beyaz Saray kaynakları 20 dakika ayrıldığını söylüyor en azından şimdilik o görüşmeye. Buna şimdi dikkat çekmekte fayda var. Şimdi o görüşme hangi açıdan önemli ve masada hangi başlıklar olacak, bunu da aktarmakta fayda var. Bu arada kameraman arkadaşım Hilmi Yaşa etrafı gösterirken sizlere Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın otelin önünde izlediğimiz gibi ve burada hazırlıklar devam ediyor. Birazdan çıkacak Cumhurbaşkanı Erdoğan otelden ayrılacak. Korumaların sayısı, araçların sayısı arttı. Bir dizi güvenlik önlemi var tabii. İtalyan makamları da bu konuda çok hassas davranmaya çalışıyorlar, liderlere eşlik etmekte ve şimdi sinyal kesiciler de geldi buraya. Birazdan çalışması bekleniyor onların da. Biz buradan aktarıyoruz size buradaki yoğunluğu, güvenlik önlemlerini görüyorsunuz. Hazırlıklar devam ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan otelden ayrılmadan önce. Dediğimiz gibi şimdi çok çok önemli bir görüşme, Joe Biden'la görüşme Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı görüşme Amerika Birleşik Devletleri ile üst düzeyde temas eksikliğinden yakındığı bir dönem Ankara'nın. Bu yüzden çok önemli. Malum iki lider Haziran ayında NATO zirvesi sırasında Joe Biden başkanlık koltuğuna oturduktan sonra ilk yüz yüze görüşmesini Cumhurbaşkanı Erdoğan Biden'la NATO zirvesinde gerçekleştirmişti. Sonrasında ise BM Genel Kurulu sırasında New York'ta yüz yüze görüşme fırsatı olmamıştı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da aslında açık açık dile getirmişti bu konuya tepkisini. Ben daha önceki Amerikan başkanlarıyla hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Bu kadar diyalog eksikliği yaşamamıştım mesajını vermişti. Bu iki NATO üyesinin müttefikin gidişatı hayra alamet değil demişti, Ankara'nın beklentilerinin karşılanmadığının mesajını vererek yine. Dolayısıyla bu sistemlerini dile getirmişti. Tabii bir yandan da Amerika Birleşik Devletleri ile Amerikan Başkanı ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşecek olması tabii ki Moskova'ya karşı Ankara'nın masada elinin güçlü olabilmesi için Batı ile ilişkilerin daha fazla zarar görmemesi de tabii kuşkusuz önemli Ankara açısından. Şimdi masadaki kritik başlıkları sayalım. Özellikle Moskova demişken Suriye başlığıyla başlayalım. Bu çok önemli bir başlık. Zira Ankara'da şu konuşuluyor günlerdir, haftalardır: Suriye'ye, Türkiye'nin oradaki terör örgütü YPG'ye yönelik yeni bir operasyonu an meselesi. Çünkü kritik gelişmeler var. Hem Eylül ayında hem Ekim ayında şehitler verdik maalesef ve Rusya her ne kadar Türkiye ile yakın ilişki içinde olsa da orada rejimle birlikte hala sivilleri hedef alıyor, ÖSO'yu hedef alıyor. Dolayısıyla Ankara bundan çok rahatsız, mütabakatlar hatırlatılıyor karşılıklı olarak. Ankara diyor ki siz mütabakatları uygulamıyorsunuz, uygulayın. Rusya diyor ki siz orada o terör örgütlerini, aşırıcıları orada ayırmakta yavaş davranıyorsunuz, hızlanmalısınız. Dolayısıyla böyle bir anlaşmazlık mevcutken şimdi Türkiye oraya Rusya ile birlikte bir operasyon, Rusya terör örgütü YPG'ye aslında bir anlamda destek verirken böyle bir operasyona işbirliğine girer mi Rusya? Bu pek olası değil. Peki tek başına Türkiye'nin böyle bir şey yapmasına yeşil ışık yakar mı? Bu yine merak konusu. Bunun yanı sıra Türkiye Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamalarda tam da Cumhurbaşkanı Erdoğan artık tahammülümüz kalmadı dedikten sonra Dışişleri Bakanı da kendi göbeğimizi kendimiz keseriz gerekirse demişti. Ankara böyle bir adım atar mı, atabilir mi? Bunun riskleri nelerdir? Çok kritik sorular varken işte bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerikan Başkanı Joe Biden'la yapacağı görüşmede en kritik başlıklardan biri bu Suriye'deki gelişmeler olacak. Malum Ankara'nın Rusya ile olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri ile de yıllardır orada bir dizi mütabakatı var. Terör örgütü YPG'nin oradan çekilmesi, temizlenmesi, daha güneye indirilmesine yönelik bir dizi mütabakat var. Ama Amerika Birleşik Devletleri bu verdiği sözleri tutuyor mu? Hayır, yıllardır tutmuyor. Dolayısıyla Ankara çok rahatsız. Tam tersine Amerika Birleşik Devletleri terör örgütü YPG'ye milyonlarca dolarlık teçhizat yardımı yapıyor, maddi destek veriyor, bir dizi destek yapıyor. Dolayısıyla Ankara bundan çok rahatsız. Bunun yanı sıra şimdi rejiden uyarıyor arkadaşlarım, süremiz az kaldığı için sadece başlık olarak sayayım. Tabii ki iç içe geçmiş olan S-400, F-35, F-16 meselesi masadaki bir diğer kritik başlık. Bunun yanı sıra tabii Büyükelçiler krizi sonrası ilk yüz yüze görüşme, Biden'ın bu konuyu gündeme getireceği, bundan sonrasına dair önlemler alınmasını isteyeceği söyleniyor. Bunun yanı sıra Libya ve Afganistan, Afganistan'daki bu yaşananların insani boyutu da masadaki diğer kritik başlıklar olacak. Biz gün boyunca takipteyiz, sizlere an be an bilgileri aktarmaya devam edeceğiz.